Ah ah, ben yine düştüm mahpus damlarına. Anamdan, babamdan, kardeşlerimden ayrı bu parmaklıkların arkasında. Bir, bir dakika ya, sanki olmadı bu giriş. Ama neyse, vallahi hapishaneye düşmeye o kadar çok alıştım ki artık duygusala da bağlayamıyorum yani. Bu hapishane işi nereden çıktı yine ya? Vallahi ben kaçmaktan yoruldum. Onlar beni hapishaneye tıkmaktan yorulmadılar. Zaten küçücük odaya üçümüzü tıktılar. Ayrıca burada iki tane yatak var. Üçümüzü niye koydular onu da anlamadım. Sıkışıp sıkışıp yatıyoruz işte. Bence artık buradan kaçmanın vakti geldi. Bu arada burası Barry'nin hapishanesinden birazcık daha farklı galiba. Bakayım, tuvalet çekilmiyor, lavabo çekilmiyor. Anam! Barry karısıyla çocuğunu da alıp gelmiş. Ben buna bir kere istersen aileni de al gel demiştim. Onu ciddiye aldı galiba ya. Bence artık hızlıca videoya geçebiliriz. Ama tabii ki de videoya geçmeden hemen önce bu videoya like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açmayı sakın unutmayın, tamam mı? Fark ettiyseniz şu arkadaki demirlerden iki tanesini kırabiliyoruz. Bunları ısıtmış bizim arkadaşlar. Vallahi da kırdım ha. Ne haber? Allah, bir, bir, bir dakika. Üçünüz birden üstüme koşmayın ama. Tek başımayım ben. Tek tek gelsenize be manyaklar. Oğlum göbeği çarptı kafama ya. Canım da azaldı. Tamam, geri girdim. Allah Allah, bu ne sinir, bu ne şiddet, bu ne celal, anlamadım ki yani. Şu aradan kaçsam Allah canım azaldı. E vallahi bir canım var ya. Neyse, bunlar zaten koşamıyorlar. Bence ben keyfime bakayım. Burada bir tane süt varmış ya. Alalım sütü, bir de otomattan su alırız bence bunlar. Vallahi ben bu adamı tanıdığımdan beri böyle ya. Hiçbir zaman iletişim kurmaya yaklaşmadı. Ama ben bu oyun bittikten sonra onu bir psikoloğa götüreceğim. Hem de karısı ve çocuğuyla birlikte. Neyse ya, yukarıya çıkıp hemen kaçalım artık şuradan. Çıkalım merdivenlerden. Baksana, merdiven çıkmaya bile eriniyorlar. Bir de diyetisyen lazım bence. Allah kurtarsın kardeşim. Neyse ben şuradan devam edeyim. Ok işareti bu tarafa gösteriyor. Hızlı hızlı geçelim. Sanırım ventten içeriye doğru gireceğiz. Önce parkurumuzu açalım tabii. Buradan da atladık. Tamamdır. Şu ana kadar hiçbir problem yok. Barry ve ailesi dışında. Oğlum, o ne öyle? Ben hayal mi görüyorum yoksa orada yeşil bir şey mi var? Bakayım. Anam. Oğlum canavar mıydı o? Bu nereden çıktı? Zaten Barry ve ailesiyle uğraşıyorum. Bir de bu yeşil canavar çıktı başımıza yo. Galiba Barry bu sefer ultiye falan basmış. Bütün canavar arkadaşlarını falan çağırmış yani. Neyse biz de ona göre dikkatli dikkatli gideriz. Aha, az önceki yeşil canavar değil mi bu? Öldün falan yazmış. E, yo, yaşıyorum işte, baksana.
Aman ya, hiç de espriden falan anlamıyor bunlar, ne biçim şakalar anlamadım. Baksana suyun içine girmiş, bir oraya bir buraya koşuşturuyor. Bir de parkura falan elini atıyor. Vallahi sana da gününü gösterirdim de çıkışı bulmam lazım acilen. Oha, aşağıdan parkur çıktı. Tamamdır, sıkıntısız ilerliyoruz şu anda. Yine bir tane düğme var, basalım hemen. Kapımız var, açtık. Oğlum burası neresi? Polis okulu falan mı acaba? Sen kimsin kanki?
Sana ne be çirkin?
Ne? Çirkin mi?
Çirkinsin işte, tipe baksana, hala konuşuyorsun burada, defol git şuradan manyak çocuk.
Ama söylediğin şey çok ayıp yani, bir de küçüksün diye bir şey demiyorum ama annem baban sana terbiye vermemiş galiba, çirkin. İki saattir sana laf yetiştirmeye çalışıyorum. Yeter artık, seninle kavga falan etmiyorum. Ama sana gününü göstereceğim, görürsün. Bu arada ikinci sütü bulduk. Ee, burada bir, bir tane dünya maketi var da. Oğlum dünya düz müydü böyle? Hayır değil ya. Ben yuvarlak olarak biliyorum. Neyse, doğru bilgilerimi sorgulamayacağım şu anda. İlerleyelim hızlı hızlı. Buradan bir an önce çıkmam lazım, yoksa psikolojim bozulacak. Değil mi kanki?
Çok çirkinsin, tipe bak.
Ama vallahi ayıp oluyor artık ya. Sizi gerekli yerlere şikayet edeceğim, görürsünüz. Şuradan hızlıca devam edelim. Trambolin koymuşlar bir tane. Zıplayıp geçtik. Oğlum ben kreşte miyim? Neredeyim? Vallahi hala anlamadım ya. Bebek işaretleri falan var. Neyse biz şu ventten gireceğiz galiba. Girdik hızlıca. Buradan sola. Ee, az önceki yere çıktım. Anam, bebek var burada. Birinin bebeği galiba. Polis şapkası falan da takmış. Neyse onu uyandırmadan devam edelim. Şimdi o da başımıza bela olmasın. Baksanıza aşağıya da bir sürü polis ve gardiyan falan dikmiş. Şu tablayı kullanarak karşı tarafa doğru geçebiliriz. Bir tane buraya koyduk, aldım buraya koydum. Tamamdır. Vallahi çok kolaydı, buradan da geçtik hızlıca. Anam, aşağıya düşmüş. E, kanki e, gel gel bak, elimi uzatıyorum şuradan tut. Yardım edeyim derken aşağıya düştüm yanlışlıkla. Yardım falan etmiyorum ya, nasıl girdiysen öyle çık. Bak ben çıktım işte. Neyse hızlı hızlı devam edelim şuradan. Borunun üstüne atlayacağım. Atladım. Yine bir tane kapı var. Nasıl açılacak? Heh, e, tamam, kendiliğinden açıldı. Trambolinden zıplayarak yukarıya doğru çıkıyoruz. Parkurumuz varmış. Onu da açalım şöyle. Tamamdır, gayet iyi gidiyoruz. Aha, e, polis köpeklerinin olduğu yere geldik galiba. Ya nasıl ya, ben hiç girmek istemiyorum. E, ventten çıksam belki burada karşılaşmayız köpeklerle falan. Bakayım. Ya hayır ya, buradan kesin geçmek zorundayız galiba. Köpekler de eğitimde değil. Hepsini bağlamışlar duruyor. Allah, bana doğru geliyorlar. Kankicim bak, vallahi konuşarak halledebiliriz. Ee, gerçek konuşamıyorsun ama havlayarak da halledebiliriz. Şöyle hoplaya zıplaya anam ilkini geçtim. Allah, bu da beni bekliyor, manyak mıdır nedir? İyi ki Allah, bir, bir dakika ama bana doğru gelmeyin. E, gelmeyin vallahi bak, e, bir şey yapma.
Vallahi Barry gibi bunlarla da konuşulmuyor ya. Ben en iyisi hızlı hızlı koşa koşa geçeyim şuralardan. Ee, şuradan da atladım. Tamam, gayet iyi. E, buradan da geçiyorum. Anam, e, bu nereden çıktı? Üç başlı köpek mi? Oo, tipini gördünüz mü? Bakın anam yine yine geliyor. Üç başlı köpek mi olur oğlum? Buradan hemen uzaklaşayım da peşime düşmesin manyak psikopat. Tamamdır, geçelim hızlı hızlı. Yine geldik vente. Şuralardan da atlayalım. Asitler falan var burada, dikkatli olmam lazım. Burada kapının açılacak yeri var. Onu da açalım. Şuradan da atladık. Tamamdır, burayı da geçtim. Burada ne yazıyor ya? Vallahi hiçbir şey anlamadım. Ama kötü bir şeyler yazıyor galiba. Kırmızıyla yazdığı için oradan anladım. Neyse, merdiveni çektik aşağıya. Buradan çıkalım. Aha! E, bu burada bir, birisi var. Hem de tek gözlü. Ellerini yıka, seni görüyorum diyor. Harbiden de görüyor beni ha. E, tamam, yıkayayım o zaman ben ellerimi. Açayım musluğu. E, bu musluk açılmıyor. Oğlum bozuk ya, nasıl yıkayayım elimi? Neyse, e, burada taşlar var. Sanırım orayı patlatmamız lazım. Ve bombalar da burada. Alalım o zaman, açtık kapımızı. Buraya bombayı koyup hemen patlatmam lazım. Ama patlamıyor. Anam! Oğlum yavaş patlasana ya. Vallahi beni de patlatıyordun arada. Bu hapishanenin de çıkışı neredeymiş iki saattir. Aha! Biri orada öğrencilere eğitim veriyor. Burası gerçekten polis okuluymuş. Şapkayı çıkardı, jopu kaldırdı. Oğlum sihirbazlık mı gösteriyorsun, eğitim mi veriyorsun ya? Herkes yapar zaten onu, ne var ki? Neyse, beni görmediler. Hızlı hızlı geçeyim şuralardan. Yine karşıdaki vente gireceğiz. Açalım hemen kapağını. Umarım daha çok yolumuz yoktur. Ya bu ne ya? Her geçen gün farklı bir şeyler yapıyor bu psikopat Barry. Neyse, kapımızı açıp devam edelim. Allah, bu da bir yanda yok olup bir yanda geldi ya. Ne alaka? Şuna baksanıza, o kocaman bir dev bulup üstüne çıkıp oturmuş. Manyak psikopat. Neyse hadi gidelim. Ondan da kurtulduk zaten. Şu ördeklere dokunmayalım. Kapımızı açıyoruz. Ve buradan da çıkıyoruz. Yine trambolinli parkur koymuşlar. Buradan karşıya atlayacağım. Orasını o kadar açık yapmışlar ki yetişemedim valla. Şöyle ucundan atladım. Heh, tamamdır, bu sefer yetiştik. Şuradan devam ediyoruz. Atladım. Bir tane daha trambolin var. Ona da atlayıp yukarı çıkıyoruz. Oo, burada da hapishane varmış. Bu arkadaş ağlıyor. Ee, bu spor yapıyor. Bu da birazcık korkmuş duruyor. Merak etmeyin kankiler, ben çıkarsam sizi de çıkarmanın bir yolunu bulacağım. Bu arada üç tane sütü tamamladık. Sanırım bir daha oynarsam mahkum olarak oynayabiliyorum. E zaten mahkumdum ya, ne fark etti ki? E çıktık dışarı.
Anam, bu nereden çıktı? E, gözlere bak, kan canı olmuş. Manyak mıdır nedir? E, zor polis adam diyor. E, tamam ama ben seni halletmesini bilirim. E, şuraya pustum. Heh, e, tamam buraya ulaşamıyor. Buradan ateş edersem işini bitirebilirim bence.
A few moments later.
Çok az kaldı. E, tamamdır. Vallahi da bitirdim işini. Nereye kaçtın polis adam, baksana buraya. Oo, aracımızı da hazırlamışlar vallahi. Hızlıca binip evimize gidelim artık. Buradan da kaçmayı başardık sanırım arkadaşlar. Tabii son bir adım kaldı. Araçla yolculuk yapacağız. Ama gözümün önünü göremiyorum ya. Neyse Allah'tan kendi kendine gidiyormuş. Daha çok yolumuz. Evet. Ee, yolumuz çok yokmuş. Oğlum ben yürüyerek de gelirdim bu yolu ya. Niye arabaya bindirdiler ki beni? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.